Uzak Doğu'dan esintiler. Orta Asya ve Çin'den haberler, kültürel etkinlikler, tarih ve sosyal bilgiler bu programda. Uzak Doğu'dan esintiler. Uzak Doğu'dan esintiler başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Çinlilerin geleneksel ay takvimine göre 5. ayın 5. günü Duanwu Bayramı olarak kutlanıyor. Duanwu, Bahar Bayramı ve Güz Ortası Bayramı ile birlikte Çin'in üç büyük geleneksel bayramından biri olarak kabul ediliyor. Duan ilk anlamına gelir. Duanwu ise ilk beş anlamındadır. Çin takvimine göre Mayıs Wu ayıdır. Bunun için 5. ayın 5. günü de Duanwu olarak adlandırılır. Duanwu Bayramı'nın kaynağı hakkında birçok değişik fikir bulunuyor. Kimilerine göre Duanwu Bayramı'nın eski çağlardaki Şiyasi yani 21 veya 22 Haziran güneş ışıklarının en uzun olduğu gün hakkındaki geleneklerden, kimilerine göre ise çok eski zamanlarda Yangtze Nehri boyunca yaşayan insanların ejderha totemine tapınmalarından kaynaklanıyor. Ancak halk arasında en yaygın inanış Duanwu Bayramı'nın eski yurtsever şair Qu Yuan'i anmayı amaçladığı yönünde. Milattan önce 3. yüzyıldaki Chu Devleti'nde yaşamış olan Qu Yuan, vatanın düşmanlar tarafından işgal edilmesinden sonra çok üzülmüş ve kendisini 5. ayın 5. günü Miluo nehrine atarak intihar etmiş. Bundan sonra halk vatanını çok seven Qu Yuan'i anmak için nehre içine yapışkan pirinç doldurulan bambu parçaları atmaya başlamış. Daha sonra içinde pirinç olan bambu parçaları Zongzi haline getirildi. Qu Yuan'in yaşadığı savaşan devletler dönemi çok sayıdaki krallıklar arasında sürekli savaşların yaşandığı bir kaos dönemiydi. Qi ve Chu dönemin en güçlü iki krallığıydı. Diğer ondan fazla küçük krallıksa bu iki krallığa bağlıydı. Soylu bir aileden olan Qu Yuan, Chu Krallığı yönetimindeki üst düzey bir yetkiliydi. Qu Yuan sahip olduğu zengin kültürel birikim ve dış temaslarla ilgili seçkin beceriler nedeniyle Chu kralının beğenisini ve güvenini kazandı. O dönemdeki bütün krallar ve soylular yetenekli insanların kendilerine hizmet etmelerini sağlamaya çalışıyorlardı. Dolayısıyla Çin toplumunda bilgi ve beceriye saygı modası esiyordu. Çok sayıdaki tanınmış bilgin siyasi ülkülerini gerçekleştirmek için farklı krallıklar arasında gidip gelerek düşüncelerini anlatırlardı. Ancak Qu Yuan bunlardan farklıydı. Vatanı çok seven Qu Yuan, olağanüstü yetenekleriyle Chu kralına hizmet ederek ülkesini dürüstlükle yönetilen güçlü bir ülke haline getirmek istiyordu. Böyle bir ülkü içinde olan şair Qu, ölümüne kadar vatanından bir adım bile uzak kalmadı.
Ancak Qu Yuan, iç ve dış politika konularında yozlaşmış soylu topluluğuyla ciddi çatışma içine girmesi nedeniyle siyasi rakiplerinin entrikalarıyla Chu Kralı'ndan uzaklaştırıldı. Bunun ardından Chu Krallığı büyük devlet konumunu ve gücünü adım adım kaybetti. Milattan önce 278 yılında Çin Krallığı'nın ordusu Chu Krallığı'nın başkenti Yingdu'yu ele geçirdi. Bunun üzerine Qu Yuan büyük üzüntü içinde kendini nehre atarak intihar etti. Sevgili dinleyiciler, Çin'de 9 Haziran günü Duanwu Bayramı kutlandı. Çin'deki en büyük 3 geleneksel bayramdan biri olan Duanwu Bayramı, halk arasındaki yaygın inanışa göre yurtsever şair Qu Yuan'i anmak amacıyla ortaya çıktı. Şair Qu, ülkesinin düşmanlar tarafından işgal edilmesinden sonra kendisini 5. ayın 5. günü Milyon Nehri'ne atarak intihar etmiş. Halk onu anmak için içine yapışkan pirinç doldurulan bambu parçalarını nehre atmış. Zamanla bu bambu parçaları Zongzi adını almış. Bu nedenle Duanwu Bayramı'nda en popüler etkinlik Zongzi yemek. Ejder Kayığı yarışması ise en çok düzenlenen ve en çok izlenen spor etkinliği. Yarışmaların düzenlendiği yerlere ülke genelinden vatandaşlar akın ediyor. Bayram dolayısıyla yapılan 3 günlük tatilde aileyi ziyaret etmek, parka veya kırlara gitmek vatandaşların en çok yaptığı etkinlikler. Bayramın ilk gününde trenle seyahat eden yolcu sayısı 10 milyonu geçti. Bu rakam geçen yıla göre %9 arttı. Tüm bayram sırasında ise trenle 40 milyon yolcu taşındığı tahmin ediliyor. Birçok bölgede insanlar bayram öncesinde kapıya pelin otu ve su kamışı astı, tuzlanmış ördek yumurtaları yedi, kırmızı zırnık içkisi içti, evdeki çocukların bileziklerine 5 renkli iplik dolandı, İçinde parfüm bulunan küçük kokulu çantalar asıldı. Çin'in Milyon Nehri kıyısı, şair Qu Yuan'in memleketi Zigui ve Suzhou kentindeki Duanwu geleneğinden oluşan Duanwu Bayramı projesi, 2009 yılında UNESCO İnsanlığın Maddi Olmayan Kültür Mirasları listesine alındı. Dünyanın dört köşesinde milyonlarca Çinli ve Çinli göçmen yaşıyor. Bu nedenle çok sayıda ülkede Duanwu Bayramı kutlanıyor. Malezya nüfusunun %24'ünü Çinli göçmenler oluşturuyor. Malezya Başbakanı Necip Rezak da başkentte Çinli göçmenlerin bayramını kutladı. Duanwu Bayramı'nın yurtseverliği teşvik ettiğine işaret eden Necip, tüm vatandaşların ülkenin çok yönlü kültürünü korumaları ve daha büyük başarılara imza atmaları arzusunu getirdi. İngiltere'de Manchester ve Cambridge dahil birçok kentte Çinli topluluklar yerel halkla ejder kayığı yarışması yaptı, ejder ve aslan dansı gösterisi sunuldu, bayramın coşkusu paylaşıldı. Manchester kentinde 5 Haziran'da gerçekleştirilen Ejder Kayığı yarışmasına 30 takım katıldı. Aynı gün Cambridge kentinde Ejder Kayığı Festivali düzenlendi.
Thames Nehri'nde yılda bir düzenlenen Cambridge-Oxford kürek yarışlarına bu yıl Ejder Kayığı yarışması da eklendi. Yarışma büyük ilgi topladı. Duanwu Bayramı Çin'in komşusu Güney Kore'de de kutlanıyor. Güney Koreliler cınzı yerine pelin otu ve yapışkan pirinçten yapılan bir çeşit kek yiyor, Ejder Kayığı yarışması yerine su kamışı suyuyla saçlarını yıkıyorlar. Bu yöntemin saçları simsiyah yapacağına inanılıyor. Çinliler bayramda şair Qu Yuan'i anarken, Güney Koreliler ise inandıkları ölümsüzleri anıyorlar. Gangneung Danoje Festivali ise en ünlü anma etkinliği. Bir ay süren festival sırasında güreş, ok yarışması, havai fişek gösterisi gibi etkinlikler yer alıyor. Festival, geleneksel kültür etkinliklerine modern unsurları kattığı ve dünya ilgisini çektiği için 2005 yılında insanlığın sözlü ve somut olmayan mirası başyapıtlarına alındı. Japonya'da da Duanwu Bayramı kutlanıyor. Japonya tarihinin 8. ve 12. yüzyıllar arasındaki Heian döneminde soylular Duanwu Bayramı'nı kutlayan ilk gruptu. Edo dönemine gelince bayram halk arasında yaygınlaştı. Japonlar Çinliler gibi con yiyor, ancak Japonya'daki zongzi, Çin'deki zongzi'den daha ince, uzun ve sivri. Japonlar Güney Koreliler gibi su kamışı kullanmayı seviyor. Bazı bölgelerde pelin otu ve su kamışı evin çatısına konuluyor. Bazı bölgelerde su kamışı içkisi içiliyor, su kamışı suyuyla duş alınıyor. Bir sonraki programımızda buluşmak üzere, hoşça kalın.
Uzak Doğu'dan Esintiler sona erdi.